Yanımızda Kültür ve Edebiyat Yazarlar Derneği Başkanı Sayın Doktor Mustafa Küçükilhan var. Hocam siz neler söylersiniz? Burada güzel bir etkinlik yapıldı bugün. Neler söylersiniz?
Osmanlı'nın kuruluşunda önemli bir role sahip Karacaahmet Sultan Hazretlerinin e, müritlerinden olan e, Hacıbeyli köyündeki e, dört tane Ahmet Baba, Mehmet Baba, e, Bekir Dede, e, bunlar her biri ili, e, bizim milli ve manevi değerlerimiz olup bu milli ve manevi değerlerin e, toplum tarafından da daha fazla bilinmesi noktasında derneğimiz üyelerinin katkılarıyla, özellikle Ramiz Başpunar Bey'in katkılarıyla burada bir etkinlik düzenledik. E, il ve ilçe protokolümüze de katkılarından ve buraya teşriflerinden dolayı her birine ayrıca teşekkür ederiz.
Araştırmacı yazar Sayın Ahmet Kaplan var. Ee, siz de İhsaniye bölgesinde çok sayıda e, evliya, yatır ve türbeler üzerine araştırmalar yaptınız ve bununla ilgili kitaplarınız var. Siz neler söylersiniz efendim bugünkü programla alakalı olarak?
Evet, teşekkür ederim. Üç tane kitap hazırladım Afyon Evliyaları hakkında. Ee, özellikle birinci kitabımızı Şaban Korkmaz hocamla hazırladık. İhsaniye bölgesinde bulunan Allah dostları diye. iki bin on dokuz yılında bir çalışmamız oldu. Ee, baktık gördük ki İhsaniye bölgesindeki köylerimizin hemen hemen hepsinde e, bir tekke, türbe, yatır, Allah dostunun kabri bulunmakta. Ee, biz de şöyle gönlümüzden öyle geçti. İstedik. Ee, bundan üç hafta önce Yukarı Tandır köyünde, kendi köyümde e, böyle bir etkinlik yaptık. Ee, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin beşinci kuşaktan torunları olan e, Allah dostlarını anma programı düzenledik. Çok güzel geçti. Fakat bugün burada Ramiz Başpunar abimizin köyünde, e, Hacıbeyli köyünde yapılan etkinlik daha da bir coşkulu geçti, güzel geçti. İnşallah bundan sonraki dönemlerde e, İhsaniye bölgemizde bulunan köylerde, beldelerde e, köy muhtarlarımıza, belde belediye başkanlarımıza ve duyarlı halkımıza şöyle bir e, mesajım olacak. Herkes köyünde bulunan, beldesinde veya mahallesinde bulunan bu Allah dostlarının anma programı için e, böyle bir teşebbüste bulunursa veya böyle bir duyarlılık hissederse bizler e, Afyon Kültür Edebiyat Yazarlar Derneği olarak e, her türlü e, desteğe ve koşturmaya hazırız. E, bizlere ulaşsınlar.
Değerli izleyenler, Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesine bağlı Hacıbeyli köyündeyiz. E, Pazar günü bugün saat on dörtte burada Allah dostları, e, e, erenlerin, burada yatan erenlerin e, anma programının ilki gerçekleştirdi. Afyonkarahisar Kültür ve Edebiyat Yazarları Derneği öncülüğünde gerçekleştiren programda, tabii öncülüğünde yine Ramiz Başpunar yaptı. Kendisi bizzat buralı. E, Ramiz amca neler söylersiniz? Bugün burada güzel bir etkinliğe imza attınız. Çok güzel, coşkulu bir kalabalık vardı. Çok e, harika e, bir programa imza attık. Neler söyleriz efendim?
Ee, öncelikle Kültür Edebiyat Yazarlar ve Yazarlar Derneğimize burada çok teşekkür ediyorum.
Onların öncülüğünde köyümüzde bulunan bu Allah dostları sekiz asırdır bu şekilde. Germen Bey, e, Germen Bey toprakları olan bu şekilde bulunan bu tekkeler, yani hizmet eden bu yerler, elhamdülillah bu köyün sigortası olmuşlardır. Bu sigorta anlamı melek taşı olması nedir? Demin gördük. Her biri bunun diyelim ki sıraca denilen bir çıban. Bu sıraca çıbanı tıp dilinde kemik veremi, halk arasında da sıraca çıbanı diye söyleniyor. Demek ki bunlar bizim sağlığımıza da Allahu Teala Celle Celaluhu bunlara o vesile olmuş. Şifa veren Allah'tır. Bu açıdan o Allah dostları bir yerin, bir köyün, beldenin, ilin sigortalarıdır diyorum. Onun için Allah sizlerden razı olsun. Bugünkü etkinliğimizde gördünüz, gayet görkemli geçti. Bu kardeşler, katılan kardeşlerimize de çok teşekkür ediyorum. Hasreten sizlere de.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, yine yanımızda araştırmacı, yazar, e, şair Şaban Korkmaz var. Şaban Hocam, siz de e, bir yazar olarak yani yaklaşık on dört tane on beş tane kitap çıkardınız. Yine İhsaniye bölgesindeki evliya ve erenlerle ilgili de bir kitabınız var. Bugün burada bir e, program düzenlendi. Neler söylersiniz efendim bu konuyla ilgili?
Çok teşekkür ediyorum. Bu Allah dostları sekiz yüz küsür yıl önce buralara gelmişler. Buraları yurt edinmişler. Fetih hazırlamışlar. Yani dönmeye değil, burada ölmeye gelmişler. Her birisi burada dört tane eren evliya var. Her birisinin ayrı ayrı kabirler, ayrı ayrı yerlerde. Bunlar burada şehit olmuşlar. Ee, biz bunlara vefa borcumuzu işte bunları yeni nesile anlatarak, izah ederek, efendim az önce programda benim anlattığım gibi o, o kerametlerini de e, anlatarak e, insanlara faydalı olmak amacımız. E, bu e, yapılan etkinlik ilk defa yapılan burada bir etkinlik oluyor. E, ilçe kaymakamımız geldi, il müftümüz geldi, ilçe müftümüz geldi. Efendim e, hocalarımız geldi, değerli e, siz basın mensupları geldiniz. E, burada e, çok kıymetli bir e, program yapıldı, iyi yapıldı. Bu programların devamını diliyoruz. Diğer ilçenin köylerinde de yapılan faaliyetler olmalı. E, bu Allah dostları gelecek nesle anlatılmalı.
Evet.
Bundan için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun efendim.
Peki, teşekkürler.